Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim.
Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve yönetim kurulu üyelerine sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz'ın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek konuşmalarında şu ifadelere değindi.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan Gaziantep'in amiral gemisi. Bugün çok değerli bir konuğu var. Osmaniye Valimiz Sayın Erdinç Yılmaz. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Valimiz Osmaniye'de sevilen, halkın arasında başarılı bir vali. Biz de kendisiyle gurur duyuyoruz. E, background'ına baktığımızda da gerçekten Osmaniye çok şanslı, tıpkı Gaziantep gibi. E, Gaziantep valimiz de e, Sayın Valim sizin gibi halkın içinde.
Tabii.
E, biz bunu son derece önemli buluyoruz. Çünkü e, şehrin sorunlarına çok daha kısa vadede çözüm üretilebiliyor. Bu da bizi sevindiriyor tabii gazeteciliği olarak.
Kesin. Evet.
Bizim e, en önemli e, görevimiz Gaziantep'in ya da illerin sorunlarını e, dile getirmek ve e, çok kısa sürede de bunun e, çözümünün sağlanmasını takip etmek. E, biz de e, sizlerin sahada bir anlamda gözü kulağı oluyoruz. E, Osmaniye'mizle biz kader ortağıyız. E, komşu ilimiz altı Şubat'ta tıpkı on bir ilde olduğu gibi birlikte aynı acıyı yaşadık. E, birbirimizi en iyi biz anlarız.
Evet.
E, bu dönemde de üzülerek en büyük zararı medya gördü. E, bölgemizin sesi kısıldı. Hala yayın yapamayan e, gazetelerimiz, radyolarımız ve televizyonlarımız var maalesef. E, birçoğu da çok zor şartlar altında yayın hayatına devam ediyorlar. Hala mücadele ediyorlar. E, Osmaniye Cemiyet Başkanımız İsrafil Avcı, e, kendisiyle zaman zaman istişare ediyoruz. İnşallah Sayın Valim hem e, sizi ve e, Cemiyet Başkanımızı da yakın bir süreçte biz de ziyaret edeceğiz. İstiyoruz ki e, Osmaniye'mizde siz o depremden sonra yaraların sarılması konusunda gerçekten e, güzel bir e, çalışma e, sarf ettiniz ve yaraları sar-, sarmaya çalışıyorsunuz.
Bekleriz.
Bir bakıyoruz e, Osmaniye'nin en ücra köşesinde ailemize ulaşmışsınız. Çok da seviliyorsunuz. E, İnşallah bundan sonra daha çok Osmaniye'nin sesi olacağız e, ve bölgenin sesi olmak istiyoruz. E, bu anlamda e, yanınızdayız. Bunu bilmenizi isteriz. Hem şahsım hem e, şirketimiz hem de Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak.
Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ziyareti sırasında Gaziantep'ten övgüyle bahsetti. Gaziantep'in başarıları ile gurur duyduklarını belirten Vali Doktor Yılmaz, Osmaniye'nin de özellikle tarım, sanayi ve turizm alanındaki projeleriyle hızla kalkındığını ifade ederek şu şekilde konuştu.
Gaziantep'imizde bulunmaktan son derece mutluyum. Gazeteli, Gazeteciler Cemiyetimizin Sayın Başkanına, üyelerine, hepinize Bana gösterdiğiniz bu anlayıştan, ilgiden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evet, Gaziantep'imiz hakikaten e, ekonomik alanda olsun birçok alanda çok iyi bir ivme yakaladı. Bu da gurur duyduğumuz gelişmelerden biri. Antep'imizle gurur duyuyoruz. Osmaniye'mizle yan yana kader birliği yapmış bir şehrimiz. Osmaniye'miz şehitler diyarı, gerçekten e, son zamanlarda büyük bir ivme yakalamış, büyü, büyüyor. Fakat e, aslında asrın depremi diyoruz ama asırların depremi diyebileceğimiz etki bakımından en büyük depremi yaşadık. Bu deprem Osmaniye'mizi de çok ciddi anlamda vurdu. bin on vatandaşımızı kaybettik. iki bin beş yüz seksen dört vatandaşımız yaralandı. Ama bu millet, bu devlet tek yürek oldu. Bu yaraları sarıyoruz. Şu ana kadar konutlarımızın yüzde yetmişini tamamladık ve anahtar teslimini gerçekleştirdik. iki bin yirmi beş yılının sonunda inşallah yüzde yüze yakınını tamamlamış olacağız. Ve konutlarımız gerçekten son derece modern, vatandaşlarımızın rahat edeceği, refah içinde yaşayacakları, depreme dayanıklı konutlar. Yine iş yerlerimiz gerçekten çok güzel yapılıyor. Osmaniye'mizde birçok alanda, rezerv alanda çalışma başlatıldı. Birçok noktada başlatıldı. En önem verdiğim yerlerden birisi İstasyon Caddesi, asıl depremin vurduğu cadde. Burada da Çevre Şehircilik Bakanlığımız rezerv alanı ilan etti, çalışmaya başladı. Burada bir de bin on vatandaşımız adına bir deprem şehitliği yapıyoruz. Bunun projesi de bitmek üzere. Burada bin on vatandaşımızın ismini yaşatacağız. Bu anıtta isimleri yazılacak. Yine Metin Tamer Sefa Evleri sitelerimiz var. Çok can kaybı verdiğimiz sitelerimiz maalesef. Burada da yüzde sekseni konutların tamamlandı. Orada dört tane konutu varsa dört tane, üç tane konutu varsa üç tane, iki tane dükkanı varsa iki tane şeklinde verilecek ve gerçekten çok güzel ve hızlı bir şekilde yapılıyor. Esenevler'de yine İş yerlerimiz, konutlarımız, Rahime Hatun'da iş yerlerimiz, konutlarımız, yine bizim Zafer Camii civarı dediğimiz yerde konutlarımız, iş yerlerimiz, Mehmet Eminler Konağı dediğimiz yerde iş yerlerimiz. Yani bunları niye söylüyorum? Bunları tamamladığımızda Osmaniye'mizin çehresi değişecek. Şehircilik anlamında da gerçekten çok güzel bir görünüme kavuşacak. Burada Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bu çalışmalarından dolayı hak-, hakikaten minnettarız. Ve büyük bir gayretle de toparlanmaya, Devam ediyoruz. Allah'ın izniyle yaralarını hızlı bir şekilde siliyoruz, sileceğiz. Gerçekten bu millet büyük, bu devlet büyük. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Sizlerle birlikte olmaktan gerçekten mutluyum. Programımızı da inşallah gerçekleştireceğiz. Programımızın da, ziyaretimizin de hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Valim. Bizim fıstıkla sizin yer fıstığı yarışır mı Sayın Valim?
Evet. Yarışır. <laughs> Biz de yer fıstığının başkentiyiz. Yer fıstığının başkenti Osmaniye'miz diyoruz. Gerçekten de öyle. Yer fıstığı üretiminde biz il olarak ikinciyiz. kırk beş bin ton yer fıstığı üretiyoruz ama markalaşma ve tesis bakımından Osmaniye Türkiye'de üretilen yer fıstığının yüzde doksanın toplandığı ve işletildiği merkez. Dolayısıyla gerçekten yer fıstığına kendini adamış, adı yer fıstığıyla da bütünleşmiş bir şehrimiz. Aslında tarımda birçok alanda var. Biliyorsunuz Çukurova, yani Cebeli Bereket eski ismi, bereketli toprakların olduğu bir yer. Burada da yetişmeyen ürün yok desem yeri. Gerçekten mesela turp üretiminde yüzde sekseni turpun bizim sadece Kadirli ilçemizde üretiliyor. Yani Türkiye'de üretilen turpun yüzde sekseni Kadirli ilçemizde üretiliyor. Yine zeytincilikte son zamanlarda ciddi bir ivme kazandık. Türkiye'de on birinci sıradayız. Defne yaprağı üretiminde de doğal defne yaprağı gerçekten birçok alanda kullanılıyor ve başı çeken illerin baş, başındayız Osmaniye olarak. Yine burada en öncü ilçelerimizden biri de Kadirli. Biz ayrıca Kadirli deyince eğitimde de çok öncü bir ilçe Kadirli'miz. Çok devlete bürokrat yetiştirmiş bir ilçemiz. Eğitimde hakikaten Türkiye'de önde gelen ilçelerden. Osmaniye'mizde genel olarak eğitimde çok iyi bir ilimiz. Bölgemizin gerçekten parlayan yıldızı eğitimde ve birçok alanda da inanın, buna inanarak söylüyorum, bulunduğu konum nedeniyle de Osmaniye'miz gelecekte çok daha iyi yerlerde olacak bir ilimiz. Bizim için en kıymetli yanlarından biri de gerçekten en çok şehit veren iliz. O anlamda da şehitler diyarı diyoruz. Nüfus oranına göre Türkiye'de en çok şehit veren iliz Osmaniye olarak.